Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kill serisini göstereceğim. Kill alma. Yani güzel vuruşlarımı sizlere sergileyeceğim burada. Güzel, inşallah daha da güzel videolar tabii ki gelecektir. Abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Altta yorumlara yazarsınız fikrinizi. Evet, başlıyoruz. Buradan ayarlayalım. Şimdi yeni hesap arkadaşlar bu arada. Ondan dolayı e, düşük yükseltiyoruz hesabı üstte. Gel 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 gel.
Ver.
Gel yanıma, gel yanıma. Arka arka arka. Harika harika.
Tamamdır abi.
Harika. Şunu alalım. Ben bunu bir alayım.
Tamam abi, saldım sana.
Gitti.
Tamamdır. üç x'i var abi.
M dört yüz on altı varsa. Yok, üç x var bende. Al onu sen.
Bende de var abi. O zaman Red Zone'u bekleyelim.
Aynen, bekleyelim şunun bitmesini.
Onlar muhtemelen bir araç bulurdur. Aa, geldi abi burada. Sanırım gerçek adam abi sanırım.
Tamamdır, aldım onu. <clears throat>
Botları sana salayım mı abi? Başka adamlar bu arada botu vurmaya çalışıyorlar, haberin olsun abi. İlerideler.
Bunun bir tanesini aldım burada.
Tamamdır abi. İleride şey iki kişiler gördüğüm kadarıyla.
Birini aldım. Aferin, aferin, güzel.
Birini ben aldım.
Güzel, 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 güzel.
Güzel gidiyoruz. M dört var abi.
Aferin Berat'ıma. M dört mü var? Berat aşağı bak bakalım, gelen giden var mı?
Aynen abi. Bakayım hemen. Abim bitirdi. Şey o sen de abim ya.
Ya.
O sen. Merak etme, ağacın köşesinde bak.
Bayıldı mı o?
Aynen aynen. Helal. Sana güveniyoruz ya. Sen devam et abi, hadi bakalım.
Aldım onu.
Helal.
yedi dedik. yediyi geçeceğiz inşallah, bakacağız. Berat ya, o ölmeyecektin sen.
Önemli değil abim ya. Sıkıntı yok. Sen yen yeter.
Bunları bir atayım. Evet.
Helal. Arka tepe tarafında.
Çok kötü yere düştüm, farkında mısın?
Aynen abim. Şey sağ tarafta A V M sesi geliyordu ama. Oo. Bunlarda bir kurmalı gibi bir şey var abim. Çok, çok sert bakıyorlar ha.
Burada. Berat zıpla zıpla zıpla, haydi haydi.
Sanırım
Birini bayılttım, bas bas.
şu işaretlediğim yere dikkat abi.
Dikkat et. Çıkacak, tamam, bitirdi adam, çaldı leşimi.
Oo.
Gel yanıma, gel yanıma Berat.
Tepeden birisi iniyor. Şurada abi. Onu al.
Soluna dikkat et Berat.
Helal. Oo, onu da çalmaya çalıştı.
Soluna dikkat et.
O adam fena abi, dikkat.
Çalmaya çalışıyor.
Aynen.
Adam bana vuruyor Berat.
O bana da bir yandan da bana tuttu abi.
Dur dur saklan.
Şey tepe.
Tepede tepede tepede. Hayır tamamdır, iflas.
Helal.
Geçti.
Bir şey lazım değil.
Tamam gel ben sana vereyim. Hop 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 dur dur.
Oo. Sen de abi, sen de. Okey.
Gel ya. Var mı onda beş elli altı? Bak bakalım.
Yok.
Üf, iyi vuruyor.
Aynen.
Gel gel Berat, bak çok uzaksın bana.
Aynen.
Adamı aldım.
M yedi yüz var.
Ama sen nerede acaba?
Senin en son geldiğin yerde abi vardı.
Evet. Buldum.
Pusucu seni.
Suçu da.
Hı.
Oo, benim kit de yok.
Şey o adamın lootunu al abi. A V M'si vardı şey belinde gördüğüm kadarıyla. O araça bak.
Araç gördün mü?
Adamı araçla ezdi. Aynen aynen. Ara, adamı ezdi arabayla. Bak baygın olanın arkadaşı da onu vurdu.
Nerede bunlar?
Hadi bakalım. Tam olarak abi ağacın orada bir yerde araç ezdiğine göre tam. O A V M.
Şimdi ne yapıyoruz? Şov zamanı.
Yargı.
Bakacağız şimdi.
Hadi bakalım. Aa bak bak aracın oradalar, hadi bakalım. Bunlar yaşamaz ki.
Geliyorlar Berat.
Gelsinler abim, gelecekleri varsa görecekleri var.
Zıplaya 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 geliyorlar. Berat geliyorlar Berat.
<laughs> Oo, onda Kar M yirmi dört gibi bir şey var. Dikkat et abi, gene birisi açık gösterip vurmayasın.
Ah be.
Oo.
Hop, nereye götürüyorsun?
Çok yakın. Bu adam sana sıktığından emin mi? Ne yapıyor bu?
Üf.
İyi sıktı.
<clears throat>
Geldi abi, geldi. Abi geldi. Helal be. Helalsin. Hadi son bir.
Alacağız mı Berat? Oba güzel. Bombalıyorsun değil mi? Yakışır mı insana ya? Bu nerede acaba?
İstersen alana karşı oyna abi. Tahminimce sağdan gelme ihtimali var abi. Alana oynayabilirsen oyna çünkü biraz sert vuracak alan.
Set vuracak mı? Berat şöyle bir şey var. Bu adama ben bu şekilde vurmam lazım. Birinci diki.
Vururuz. İşte böyle de bu oyun bu kadar kolay.